Herkese merhaba. Ee, yeni bir videoyla daha karşınızdayız ve herkese bol şanslar dileriz.
Şehir Elazığ.
Koşu numarası
iki. Tarih yirmi Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at bir numaralı at.
iki bin yirmi beş.
Ortalama hızı en yüksek olan at sekiz numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at iki numaralı at. Benzer mesafeli koşuda en çok kazanan at beş numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at bir numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at dört numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at on bir numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at altı numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at ve beş numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız sekiz numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ.
Koşu numarası
üç. Tarih yirmi Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at iki numaralı at.
iki bin yirmi beş.
Ortalama hızı en yüksek olan at beş numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at on numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at iki numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at beş numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at bir numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at bir numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada iki numaralı at ve yedi numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız altı numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ.
Koşu numarası
dört. Tarih yirmi Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at iki numaralı at.
iki bin yirmi beş.
Ortalama hızı en yüksek olan at üç numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at yedi numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at iki numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at üç numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at sekiz numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at altı numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dört numaralı at, beş numaralı at ve on bir numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ.
Koşu numarası
beş. Tarih yirmi Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at üç numaralı at.
iki bin yirmi beş.
Ortalama hızı en yüksek olan at sekiz numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at bir numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at bir numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at dokuz numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at bir numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada iki numaralı at, üç numaralı at ve sekiz numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ.
Koşu numarası
altı. Tarih yirmi Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at iki numaralı at.
iki bin yirmi beş.
Ortalama hızı en yüksek olan at bir numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at bir numaralı at. Benzer mesafeli koşuda en çok kazanan at beş numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at bir numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at bir numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at sekiz numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at bir numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada beş numaralı at tek ve en son olarak da bir numaralı at, sekiz numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Elazığ, yedi, tarih yirmi Ağustos Ortalama hızı en yüksek olan at iki numaralı at.
Koşu numarası iki bin yirmi beş.
Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at üç numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at on üç numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at üç numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at üç numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada bir numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız dokuz numaralı at, iki numaralı at yazabilirsiniz.